Dünyada tüm kentlerin trafiğini izleyip değerlendirme yapan iki büyük firma var. Hollanda merkezli TomTom'un verileri Avrupa'da önemseniyor. Genelde her yeni yılın şubat ayında trafik izleme verileri yayınlayan TomTom bu yıl ocak ayı ortasında verilerini açıkladı. Ortaya da iki bin yirmi üç yılı için altı kıtadaki elli beş ülkenin üç yüz seksen yedi büyük kentini kapsayan geniş kapsamlı bir dünya trafiği tablosu çıktı. Görünce bu tür çalışmaları yakından izlediğini, yol ve ulaşım uzmanı olarak özel değerlendirmeler yaptığını bildiğimiz Bininci Tözün Bingöl'ü arayıp, tablodaki Bursa trafiğinin yerini öğrenmek istedik. O da değerlendirmesine, önce Türkiye'de trafiği en sıkışık beş kent sıralamasını aktararak başladı. Türkiye'de trafikte geçirilen ortalama yirmi dakika elli saniye ile trafiği en sıkışık olduğu kent Gaziantep. Dünyada da altmış ikinci sırada. İstanbul yirmi dakika kırk saniye ile Türkiye'de ikinci, dünyada altmış beşinci sırada. Ankara on sekiz dakika kırk saniye ile Türkiye'de üçüncü, dünyada yüz onuncu sırada. İzmir on sekiz dakika otuz saniye ile ülkemizde dört, dünyada yüz on altıncı sırada. Antalya'da on sekiz dakika ile ülkemizde beş, dünyada yüz yirmi üçüncü sırada yer alıyor. Sonra da, yaşadığımız kent Bursa'nın trafik sıkışıklığı verilerini açıkladı. Bursa'mız, on kilometre ortalama seyahat süresinde on altı dakika elli saniye süreyle trafiği en sıkışık kentler listesinde Türkiye'de dokuz, dünyada yüz altmış beşinci sırada yer aldı. Şu karşılaştırmayı yaptı. iki bin yirmi iki verilerine göre Bursa, ülkemizde beş, dünyada ise yüz yirmi beşinci sıradaydı. Bu durumda, Bursa'daki trafik sıkışıklığının Türkiye'de dört, dünyada ise kırk sıra gerilediği görülüyor. Gerçi, kent içi trafikte geçirdiğimiz zamanın arttığı ve artık Bursa'nın her yerinde trafik sıkışıklığı yaşandığından sık sık yakınıyoruz ama Türkiye'den ve dünyadan bakınca Bursa trafiği iyi yolda görünüyor. Sıralamada daha da gerileyip daha rahat bir trafik. Yine de en büyük dileğimiz. Bursa trafiği en sıkışık günü sekiz Aralık'ta yaşadı. TomTom verilerini inceleyen yol ve ulaşım uzmanı Bininci Tözün Bingöl özel bir ayrıntıyı da paylaştı. Bursa'da sabah trafiğinde ortalama hız otuz üç kilometre olarak ölçülmüş. Akşam trafiğinde hız yirmi beş kilometreye düşüyor. Bursalılar yıl boyu trafiğin yoğun saatlerinde araç kullanmak için fazladan yetmiş iki saat harcadılar. Şu bilgiyi de verdi. Bursa trafiğinin en sıkışık günü sekiz Aralık'ta yaşanmış. O gün deprem olmuştu. Sedat Yalçın'a yeniden Refah'tan büyükşehir adaylığı önerisi geldi. Kim ne derse desin, Sedat Yalçın, bilgisi, birikimi, yaklaşımıyla iz bırakan yerel siyasetçilerden biri. En önemli özelliği ise kapsayıcı siyaset yapması oldu. iki bin yedi ila iki bin on üç yılları arası iki defa A K Parti İl Başkanlığı yaptı. İki kez Bursa Büyükşehir, bir kez de milletvekili adayı oldu. Bursa için düşünüp üretmeye devam ediyor, siyaseti yakından izliyor. Bu dönem, kulağımıza önce İYİ Parti'den Büyükşehir adaylığı önerildiği ama kabul etmediği geldi. Hafta içinde de Bursa'da aday çıkarma hazırlığındaki Yeniden Refah Partisi'nin Büyükşehir adaylığı önerisi götürdüğünü duyduk. Üstelik, Genel Başkan Yardımcısı düzeyindeki ziyarette, Cumhur İttifakı'na destek vermekle birlikte, Bursa'da aday çıkarılacağı kararının dile getirildiğini duyduk. Görüşme şimdilik öneri aşamasında. Sedat Yalçın henüz karar vermedi. Siyasette ilk karı koca D S P'den adaylar. Bursa siyasetinde D S P, ilçe belediye başkanı adaylıklarında bir ilke imza atmaya hazırlanıyor. Metal sanayi iş kolunda üretim yapan, T O G G A'da parça üreten Taner Çınarks, otuz bir Mart seçimi için D S P Karacabey adayı oldu. Eşi, milli sporcu ve spor öğretmeni Feride Çınarks ise D S P Nilüfer adayı olarak seçime girecek. İki eş, farklı ilçelerde D S P'den belediye başkanı seçilebilmek için mücadele edecekler. Emekliler meydana çıktı, açlık sınırının altında emekli maaşı olamaz. Ekonomik olarak zor bir dönemden geçtiğimiz gerçek. Maaş artışları öncesi, üstelik daha oranlar belli olmadan etiketler korkunç hızla yükseliyor. Maalesef, birkaç rica açıklaması dışında, o zamlara kamu müdahalesi yok, vatandaş da, eli maşalı devleti görmek istiyor. Böyle bir süreçte, doğal olarak düşük maaşlı çalışanlar en çok etkileniyor. Özellikle de, emekliler garip maaş farkları nedeniyle en büyük mağdur. beş bin liralık ödemeler bile emeklinin tepkisinden sonra herkes için geçerli olabildi. Bu kez, tüm Emekli Sen Bursa Şubesi, emeklinin sesini duyurmak için Şehreküstü on beş Temmuz Meydanı'nda eylem yaptı. Genel Merkez'den Genel Sekreter Günay Onayman'ın da katıldığı eylemde Şube Başkanı Zeki Korhan, açıklanan enflasyon rakamlarına tepki gösterip açlık sınırı altında maaş olamayacağını söyledi. G E S I A D'da Tolga Papatya dönemi. bin dokuz yüz doksan birde Orhan Efe başkanlığındaki kuruluş sürecini yakından izledik. Kısa adıyla GESİAD olarak tanınan Genç Sanayici İş İnsanları ve Yöneticileri Derneği, bu alanda Türkiye'nin ilk sivil toplum örgütü oldu. Geçen otuz üç yılda da önemli çalışmalarıyla hep gündemde oldu. Hafta içinde, Genel Kurul'da, Murat Kaya, başarıyla taşıdığı başkanlık görevini Tolga Papatya'ya devretti ve G E S I A D'da yeni dönem başladı.